Galatasaray Beşiktaş maçı hazırlıklarına Florya Metin Oktay tesislerinde yaptığı antrenmanla devam ediyor şu dakikalarda. Yaklaşık beş dakika önce Gökhan Zan'la Melo'nun e, tartıştığına şahitlik ettik. Önce uzaktan birbirlerine sözlü atışmada bulundular. Daha sonra biraz yakınlaşma oldu ancak oyuncuların araya girmesiyle, Mancini'nin araya girmesiyle tartışma büyümeden önlendi. Galatasaray taktik çalıştı. İki gruba ayrıldı takım. Beyaz takım ve kırmızı takım olmak üzere e, yarı sahada çift kale maç yaptı. Aynı zamanda sarı kırmızıların e, Chelsea maçına, deplasmandaki Chelsea maçına pazar günü gideceğini söyleyelim. E, birkaç gün önceden gidecek Galatasaray Londra'ya ve burada kampa girecek. Aynı zamanda Chelsea Teknik Direktörü e, Mourinho'nun da e, Türk Telekom Arena'nın zemine zarar vermemek için antrenmanı Kasımpaşa tesislerinde yapacağını söyleyelim. Daha önce de geçen sene Real Madrid'in başındayken antrenmanı İnönü Stadı'nda yapmıştı Mourinho ve yine aynı, aynı e, mantığı izleyerek e, Türk Telekom Arena'nın zeminine zarar vermek istemiyor. Galatasaray'da taktik çalışmada Hakan Balta Semih'in yanında yer aldı. Chedjou diğer takımda yer aldı. Ancak e, Roberto Mancini birçok oyuncuyu deniyor. Sağ bekte Veysel'i de deniyor örneğin. E, Beşiktaş maçında nasıl bir on bir ile çıkacağını açıkçası maç günü belirleyeceği antrenmanda, maç günü yapacağı antrenmanda belirleyecek Roberto Mancini. Antrenmanda Gökhan Zan'la Melo'nun tartışması aslında oyuncuların oldukça hırslı olduğunu da gösteriyor. Çünkü e, antrenmanın başından beri e, kalabalık da bir topluluk olduğu için Galatasaray'da oyuncuların forma rekabeti üst düzeyde. Bu anlamda da özellikle sert geçen antrenmanlar, tartışmalı geçen antrenmanlar olabiliyor. Aynı zamanda son olarak Endo Nadir'in notunu da verelim. Galatasaray'ın Basel'den almak istediği ancak Türk pasaportundan dolayı kadrosuna katamadığı Endo Nadiri'nin çapraz bağları koptu ve ameliyat oldu dün akşam. Endo Nadiri'nin menisküsünde de yırtık var ve e, yaklaşık yedi ay sahalardan uzak kalacak. Şu an itibariyle Florya Metin Oktay tesislerinde gelişmeler bu yönde. Aynı zamanda Abdurrahim Albayrak'ın da antrenmanı takip ettiğini söyleyelim. Sneijder'le hatta uzaktan da bir selamlaşma oldu Abdurrahim Albayrak'la Sneijder arasında. Şu an itibariyle Florya Metin Oktay tesislerinde gelişmeler bu yönde. Söz bir kez daha merkezde.
Evren, şunu soracağım. Sen e, sözü bitirdin ama Gökhan e, Gökhan Zan'la Felipe Melo'nun bir sürtüşmesi olduğundan bahsettin. Şimdi Gökhan son dönemde e, sakatlık olsun ya da e, Galatasaray'da çok göz önünde olan bir oyuncu değil Felipe Melo ile kıyaslayacak olursak eğer.
Evet.
Beşiktaş derbisi öncesi Drogba ve el sıkışmama hadisesini de düşünecek olursak bu gerginlik spontane mi gelişti yoksa bir sürecin sonucu, senin izlenimin böyle bir dikkatini çeken bir şey oldu mu? Bir izlenimin var mı bu konuyla ilgili?
Antrenmandaki bir pozisyondan dolayı tartışmalı bir pozisyondu. Topun kornere çıkıp çıkmadığı hakkında bir tartışma yaşandı. Spontane gelişti ancak Drogba'nın konusu tabii o biraz daha ayrı bir konu. Ancak Galatasaraylı oyuncuların çok hırslı olduğunu söyleyebiliriz. Fakat Gökhan Zan'la Melo'nun tartışması antrenmandaki pozisyondan ileri geldi.
Evren Göz'e çok teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz. Galatasaray Beşiktaş